Rıfat Serdaroğlu, Zavallı İlkel İktidar, Sayın TÜSİAD Yöneticileri, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Türk Devleti'ne ve Türk milletine sahip çıkan son konuşmalarınız için sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Artık sinip geriye çekilemezsiniz. Sizler suç işlemediniz ki. İlk önerimiz, derhal TÜSİAD üyesi dört bin beş yüz şirket temsilcisini Ankara'da toplayın. Onları bilinçlendirin ve Sayın Aras'ın konuşmasını hepiniz birlikte tekrar okuyun. Bunu yapmaz ve hukuksuzluğa teslim olursanız hepinizi teker teker avlayacaklar. Atatürk nasıl Sevr'i yırtıp Lozan'ı getirdiyse, beraberce onun ilke ve devrimlerini yeniden Türk devletinde etkin kılalım. Korkunun ecele faydası yoktur. Onlar korksun. Ne zaman ağızlarını açsalar, demokrasiyi, güzellikleri, huzuru, barışı, kardeşliği mahvetmeden, can yakmadan kapatmazlar. Cahilliklerini, ilkelliklerini çevrelerine bakınca kendilerini öğrenmeye, iyiliğe yönlendireceklerine daha da kaba, acımasız ve insafsız olurlar. Müslüman olduklarını söylerler ama kul hakkı yemekten, insanları korkutmaktan, milletin onları geçici bir dönem için verdiği yetkiyi kötüye kullanmaktan çekinmezler. Bu profil genelde siyasal ümmetçi görüntüsündeki avantajı badem profilidir. Bunların Türkiye'deki oy oranı yıllardır yüzde sekiz ile on iki arasındadır. Bunlar dışarıdan her türlü desteği alan birer holding haline gelmiş, toplumu içinden çürüten tarikatlar, cemaatler, vakıflar, dernekleri kullanırlar. Niçin? Türk milletinin birliğinin çimentosu olan, inancını sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yaşayan, uydurulmuş değil, indirilmiş İslam'a inanan, mütedeyyin kitleyi sömürerek kullanmak için. Askeri vesayet ve yirmi sekiz Şubat'ı dillerinden düşürmezler. Emperyalist devletlerin bunlara verdikleri ilk emir, Türk ordusunu çökertin emridir. Türk ordusundan nefret ederler. yirmi sekiz Şubat nefretlerinin sebebi de okuyunca görülecektir ki, yirmi sekiz Şubat'ta Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlar, Türk devletinin bugünkü feci durumundan çıkışının reçetesidir. Bu kararlar binlerce yıllık Türk devletinin deneyimlerinin biriktiği devlet aklından damıtılan çok önemli bilgilerdir. Kendisini gerçek bir Adalet Bakanı sanan Kripto FETÖ'cünün TÜSİAD yöneticileri için söyledikleri Cumhuriyet Başsavcılığına verilmiş açık bir emir gibidir. Bakan bilerek anayasayı ihlal suçu işlemiştir. TÜSİAD için geçmişi şaibeli diyen, geçmişini çok iyi bildiğimiz bakana soralım. TÜSİAD üyeleri bir kamu bankasını mı dolandırdı? Hazine garantili işlerle Türk milletinin önümüzdeki yirmi beş yılını mı gasp ettiler? Türk milletinin malı olan Ege adalarını mı Yunan'a peşkeş çektiler? Vatanımızı sığınmacı deposu yapıp milyarlarca dolarımızı mı yok ettiler? Aziz Türk milleti, kim korkarsa korksun, kim susarsa sussun. Bizler Atatürk'ün kuvvacıları susmayacağız ve bu hırsız ve yobaz iktidarını demokratik yolla indireceğiz. yirmi üç Şubat'ta Pazar günü Gürkent Otel'de otuza yakın Türk milletinin partileri bir araya gelecek. Kuvvacılar olarak Cumhuriyet ve Atatürk düşmanlarının önüne Çanakkale geçilmez anlayışıyla yıkılmaz bir duvar olacağız. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.